Günaydın.
Günaydın.
Kahven.
Ben arıyorum.
Ne?
Murat'ı diyorum, arıyorum yemek için.
Ara.
Murat küçüklükten beri kızların gözdesiydi hep. Hepsine de kibar davranırdı.
Can. Ne oluyor sabah sabah? Hayırdır, Murat'ı rüyanda mı gördün?
Yani sana biraz kibar davrandı diye öyle hemen havaya girme diye söylüyorum. Onun olayı bu. Sen şimdi erkekleri çok iyi tanımıyorsun. Murat'ı da tabii. Murat kadın avcısıdır. Bu işte ihtisas yapmış birisidir diyorum. Niye anlamıyorsun? Amma kalın kafalıymışsın. Şimdi sen saftirik biri olduğun için bir tek sana böyle konuşuyordur diye düşünüyorsundur. Uyarmak anlamında söylüyorum yani.
Can, ben Murat'la arkadaşım ve sen böyle düşünmeye devam ettiğin sürece bu durum rahatsız edici olacak. Ay neticede ben onunla çalışıyorum ya.
Ayşegül sen neden bu kadar safsın acaba?
Ay içim şişti. Herkes senin karın olduğumu bilmiyor mu? Herkese karşı evli değil miyiz biz ya? Adam acıdı halime, acıdı. O yüzden ilgileniyor. Baktı evliliğimiz de sahte. Bana kötü davranıyorsun üstüne. Üzüldü.
Ne? Ben mi?
Evet. Ne ne? Yoksa Murat niye ilgilensin benimle ya?
E ilgilenir tabii. Sende başkalarında olmayan insanları mutlu eden bir şey var çünkü.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.